İfadeyi en sade hale getirelim. Bunun için payı ve paydayı ayrı ayrı çarpanlarına ayıralım. X kareyi xx olarak yazabiliriz. Eksi üçü artı üç çarpı eksi bir olarak çarpanlarına ayırdık. Çapraz çarptığımızda bize ortadaki sayıyı veriyor. Çapraz çarpıp topladığımızda bize ortadaki sayıyı verdiği için çarpanlarımız doğru. Düz bir şekilde bunları şimdi yazabiliriz. X artı üç çarpı x eksi bir bölü aynı şekilde paydayı da çarpanlarına ayıralım. X kareyi x x diye çarpanlarına ayırdık. altıyı üçe iki diye çarpanlarına ayırabiliriz. Çapraz çarptığımız topladığımızda ortadaki beş x'i veriyor. Dolayısıyla düz bir şekilde yazabiliriz. X artı üç çarpı x artı iki yapar. Burada gerekli sadeleştirmeleri yaptığımızda x artı üç ile x artı üç sadeleşir. Sonuç x eksi bir bölü x artı ikidir.